Yapıldı. E, aynı zamanda
Merhaba arkadaşlar, bugün Bomber Friends oynuyoruz.
Federasyonu çalışmaları da
Ee, abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Videolardan haber almak için bildirim açabilirsiniz.
Kulüp antrenöründeki
Evet, bomba atacağız bugün. Hemen başlayalım.
Battaniye gibi
Oyunu bir kere oynadım.
gönderdi. Bununla ilgili e, ayrıca barınma evindeki
Evet. Atalım bomba. Şimdi bu bomba patlayacak.
haber yapıldı. E,
Böyle şey. Böyle oyun.
ayrıntılar var.
Bence güzel.
E, bir
Zırh falan var. O sizi bombadan koruyor.
Orta zaten Champions şansını Champions League ve güzel
Hayır hayır.
Tabii bu karşılaşmadan bir kez daha vurgulamamız lazım. Ee,
Patlayacağız. Hayır.
ilgili depremzedelere
Kim bıraktı onu? Heh.
Beşiktaş, Fenerbahçe, Nilüfer, Başakşehir gibi kulüpler
Hızlı koşuş alayım. Tak. Tamam. O kendileri patlatmış onlar.
artı
Burayı patlatayım hemen. Patla.
Az önce ifade etmiştim.
Ben öldüm be. Unuttum.
Ve
Ah. Zordu.
güzelliklerin yaşanmasına vesile oldu aslında. Koçun
Zordu. Ne? Alalım. Ben oynamak istiyorum. Tamam. Biliyoruz biliyoruz. Ama bırak. Bu arada sadece e, betonlar patlıyor. Taş patlamıyor. Ve gittikçe alan küçülüyor. Kaçamadım. Hayır. İnşallah patlamam. Tamam. Oh. O ne? O ölümcül. Onu alırsanız büyük ihtimal ölüyorsunuz. Ah lan. Ah, çok iyi oynamıştım. Üçüncü oldum. Bir daha. Oyun çok iyi bence. Ben sevdim oyunu. Hayır. Hayır. <laughs> Sıkıştım. Gördünüz mü? Kendimi sıkıştırdım oraya. Şuraya bırakalım. Patlasın. Kalkan güzel. Patla. Aa, kalkanım gitti. Şuraya da bırakalım. Aa, sudan geçebiliyor mu? Ben bilmiyordum. Oyunda şu şeyi bilmem. Çünkü en son iki yıl önce oynadım.
Kayalım kaçalım. O patlasın, buraya koyacağım. Şura, şuradan ilerleyeceğim. Ben duvarı tutuyorum. Şuradan da atalım. Bu sefer kazanacağıma inanıyorum. Tamam, buralar benim oldu. Güzel. Kalkanım var. İyi, patlasın. Benim kalkanım var. Hayır. Hayır, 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 hayır. Kim kazanacak? Alan küçülüyor. Hayır. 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 Al. Kazandım. Ay. Minicik yer kalmıştı. Birinciyim. Oh. Ah. Zordu. Ne? Yok, istemiyorum, ben oynamak istiyorum. Buna koydum, bir şey olmadı. Hemen başlayayım. Oyun güzel. Ha. Yüklenmesi biraz uzun sürüyor. Haritanın. Biraz arada kısa, arada uzun sürüyor. Patlasın. Bak, onu almamam lazım benim şimdi. Onu alırsam zehirleneceğim. Hatta alalım, size göstereyim. Hayır hayır hayır. Hayır. Hayır, bir kötü oldum. Kötü şeyi aldım. Ne işe yaradığını ben de bilmiyorum. Patlıyormuşum.
Bombam bitti. Ee, bomba koyuyorum şu an. Hayır. Kim bomba koydu? Kazandım. Zordu. Yine birinciyim. Hemen bir daha. Bu benim alttaki. Şuraya bomba. Hayır hayır. Hayır. Kendimi öldürdüm. Ya bu hataya çok düşüyorum ya. Bunu alalım. Bunu şuradan koyabiliyor mu? Ha. Şu an bir şey koydum ne bilmiyorum. Bak şurada altta görünüyor. Şöyle bir şey koydum. Alttaki benim. Şuraya kaçalım. Şuraya patlaması iyi oldu. Alanımız bayağı büyüdü. Hayır hayır hayır. Adama bombası çok bir şey. Hayır. Kendimizi patlatacağız. Hayır. Hayır. Kim attı o kadar bombayı oraya? Neyse alalım. Adam oha. Tak. Ben artıktan bir bomba almam lazım. Bombam kalmadı. Hayır, ne yapıyorsun? Kazandım. Güzel. Bir tur daha oynayalım. Ee, oyun güzel. Sevdim. Hemen şuraya koyup şuraya kaçalım. Şunları sınır yapalım. Aa, benim üstümdekinin bombası renkli. Oha.
Patla. Ha ha ha. Ha ha ha. Ah lan. Dur bıraktım. Oh yes. Patlayacağım. Oyunum kasıyor. Hayır. Hmm. Hayır. Kaybettim. Kendi tuzağıma, ona yaptığım tuzağı kendim yakalandım. Neyse. Arkadaşlar video bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın ve bildirimleri de açabilirsiniz. Bay bay.